Ömer. Ay neredesin Ömer? Sarı Ömer. Neredesin annem? Düz olacak. Kız 40 yılın başına bir istemeye geldim. Ay! Sen!
Ne oldu Mehtap?
Kaçtı! İçimde! İçimde!
Ay ne? İçinizde ne var? İçinizde ne var Mehtap Hanım?
İçimde ya!
Ne oluyor efendim?
İçime! İçime doğdu, içime doğdu. <laughs> Bu düğün çok güzel olacak. Oy! Çok fena.
Böyle düğünde mi böyle oynayacaksınız?
Düğün. Yok, o şimdi düğün dedik ya, onun dansı geldi bir yandan.
Çok böyle oynayacağım düğünde.
Evet.
Düğünde.
Eğer düğünde böyle oynayacak iseniz biz düğün konusunu tekrar düşünelim derim Fikri.
Hayır. Ya Mehtap'ın içerisinde gerçekten bir çocuk var. Yani uslanmaz bir çocuk var. Sen diyorum ki içeri git de o sarı çocuğu içinden bir at çıkar. La la la.
Böyle oynayacağız böyle.
Hadi çıkar çocuğu gel. Buyurun.
Yani açıkçası biraz şaşırdım.
Efendim kusura bakmayın. Yani insan söz konusu ailesi, çocukları olunca nasıl davranacağını <laughs> bilmiyor ya. Bizim tek amacımız kızımız, çocuğumuz evlensin, gitsin. Şu anda da kendisi ne oluyor? Yuvadan uçacak. Normalde biz böyle insanlar değiliz. Bizim evimizde ses olmaz, çıt çıkmaz normalde.
Allah! Osurdum!
Ay ne oluyor efendim?
Efendim normalde çıkmaz ama şimdi anormal zamanlardan geçiyoruz. Mehtap ne oldu kız? Efendim?
Sakın çaktırma. Ömer, beni hart dalanak ısırdı. Gözlerim görmüyor.
Allah belanı! Geçici kör oldun kız, çaktırma.
İnşallah geçicidir.
Mehtap Hanımcığım iyi misiniz?
Efendim çok iyiyim. <laughs> Allah razı olsun. Kusura bakmayın konu evlat. Konu evlat olunca dayanamadım ben de. Evet bu konu evlat olunca dayanamadım. Bir an çok fazla mutlu oldum. Dizginleyemedim kendimi. Kusura kalmayın.
Evet, haklısınız, haklısınız. Söz konusu çocuklar olunca aklımız başımızdan gidiyor efendim. Biliyor musunuz Mehtap Hanımcığım, bizim bir yavrumuz daha var.
Ay ne güzel, Allah bağışlasın.
Çok teşekkür. Size fotoğrafını göstermek isterim efendim. Ah,
Öyle mi?
Hadi ya.
bakın.
Bakayım.
Bakalım.
Ay canım.
Görmedi galiba Nazlı.
Tutuyorum ama sanki.
Ay canım benim. Aynı babası.
Kocam köpeğe mi benziyor Mehtap Hanım?
İyi. Yok ay kusura kalmayın ya. Ben yakın gözlüğüm yok da onu Ozan sandıydım.
Benim çocuğum köpeğe mi benziyor?
Ya yok öyle Ozan köpeğe benzemiyor. Köpeğiniz insana benziyor. Yani insan gibi köpek gibi, köpek gibi insan.
Aa, yeter artık gerçekten geldiğimizden beri bir garip davranıyorsunuz. Ben anlayamıyorum. Böyle şeylere de alışık değilim. Her işi yokuşa sürecekseniz, gönlünüz yoksa lütfen söyleyin efendim. Bu nasıl bir hal?
Yok olur mu? Tam tersine çok gönlümüz var. Çok gönlümüz var.
Ha.
Yani kazasız belasız şu işler bir olsun diye biz mücadele ediyoruz. Yoksa bir ana baba şu devirde ne ister sizin gibi kaliteli de insanları bulmuşken.
Doğru.
Tabii.
Neyse. Her şey çocukların mutluluğu için sonuçta.
Evet tabii.
Evet, evet öyle diyor.
Ya. Allah!
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Eyvah, kocam da gitti. Mesut. Mesut iyi mi?
Ne oluyor?
Kocam da gitti.
Mesut Bey ne oluyor? Şimdi de sizi mi bu dansınız geldi?
Evet dansım geldi. Hatta gitmemesi gereken yerlere doğru ilerliyor.
Ay hayatım tanımıyorum diyorum Ömer diye birini ama.
Tamam sonra konuşuruz Çiçek. Aa, baban niye dans ediyor Çiçek?
Ah!
Evet ya Mesut Bey, artık lütfen sizi ciddiyete davet ediyorum ya.
Efendim ciddiyete gelemiyorum. Ömer, Ömer!
İyi misiniz Mesut Bey? Ya sabahtan beri konuşmayın diyorum ama bir sırtıma vuruyorsunuz, bir burada hareketler yapıyorsunuz.
Kim bu Ömer ya? Allah Allah.
Hayatım vallahi tanımıyorum diyorum ya sana babacığım, sen iyi misin?
Isırdı! Ah! Ah vallahi felç gelecek şimdi.
Ağzına gitti kocamın.
Ne oluyor ya?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.